Evet, yolu bulduk sanki. Kent içinde kafası karışıyor senin. Böyle tatlı tatlı gezeceğiz burada. Çok güzel bir yol. Bu Özbek'e giden yola çıktık. Çeşmealtı tarafından. Buradan bir sağ sol virajımız var. Ayna koymuşlar buralara. Şu aralardan çıkışlar var sanırım. Niye sağa dönüyorum abi? Deli misin nesin? Gidiyoruz işte ya. Düzeltti bak şimdi, görüyor musun? Yukarı dönen bir yol var. Şu an ben bu vitesli motora alışık olmadığım için birle çıkıyorum buraları. Şurayı hatırlıyorum zaten. Önceden rotanın üzerinde akşamdan uzun uzun çalışmak çok işe yarıyor. Hani buraları Street View'la baktım. Street View olan yerlerde çok işe yarıyor tabii ama olmayan yerde anlaman gerekiyor. Yol bulmak sanırım bu şekilde keşif turlarında en önemli yeteneklerden birisi.
Kağıt harita kullanmadığımız için navigasyonlar kafamızı karıştırıyor. Aslında yol dümdüz gidiyor, görüyorsun işte. Ama navigasyon bir de diyor ki sağa dön. Sana ne? İyi tamam diyor. Ondan sonra oturunca bakın üç seferdir ben rotayı düzeltiyorum dikkat ederseniz. Bak altı yüz metre sonra bir sağa yönel diyor. Şimdi emin olamıyoruz. Yol ne tarafa gidiyor bakacağız. Evet, bu Scenic Up kafası karışık bir kardeşimiz. Bakın burada bir otel varmış, çok güzel. Eğer onu dinlesen öyle yerlerden gideceksin ki aklın durur. Şöyle bir yere çıktım arkadaşlar. Göreceğiniz üzere. İzmir karşıda, Urla aşağıda. Yalnız burası tepelerin de tepesi bir yer. Şimdi görüş almak için biraz konumlanıyoruz. Saat dokuz oldu. Şu an sürdüğüm rota iki saatlik bir rota tahminim. Bir saatini geldik. Ama rüzgar yıpratıcı.
Tepe üstüne geliyoruz. Kimsenin olmadığı yollarda arkamız müsait. İleride sola doğru bir viraj görünüyor. Evet. Geldi sol. Mesela sağ virajın levhası var mıydı hatırlamıyorum. Orman yolu olduğu için buralarda gitmeye çalışmamak lazım. Çok, çünkü yan taraftan odun getirmiş olabilirler. Traktörler yolun üstüne toprak getirmiş olabilir. Böyle de çok güzel bir yol burası. Tepe üstüne gelirken sağa yanaşıyoruz. Oo. Beklediğimizden sert bir viraj. Ama zaten hızımız çok düşük olduğu için sıkıntı yok. Dedim ya, orman yolu olduğu için buralarda yazlıklar var tabii. Ceviz ağaçları.
Sola viraj ne kadar bir viraj? Çünkü limit noktası duruyor, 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 duruyor. Anca biraz açılır gibi oluyor. Çok güzel yol ama değil mi? Ne diyorsunuz? Gönül ister ki Ardıç da yanımda olsun burada. Ama sanırım solo sürüş biraz benim kaderim gibi bir şey oldu. Kimse gelmiyor benimle. Ya erken çıktığım için ya planlama onları rahatsız ediyor. Çünkü motorcu, yani normal motora bindiklerinde planlamayı pek sevmiyorlar. Yani yol nereye götürürse gittiğimiz kadar şeklinde, ama ben motorla seyahat etmiş olmak için seyahat etmiyorum. Biraz da keşif duygumu da tatmin etsin istiyorum. Bakın şu anda bu yoldan ilk kez geçiyorum ben. Yani şu aralardan bir şey çıkar mı? Tarlasından bir traktör. Onun için yine de hızlı gitmiyoruz. Şimdilik Quick Shifter'ı alınacaklar listesinden çıkardım. Biraz vitesle cebelleşeyim. Vitese biraz alışayım. Quick Shifter'ı sonra kullanırım diye. Çünkü o da bir tembellik yapacak muhtemelen. Ben gelen olur.
Özbek'e geldik bile. Sanki oralardan bir yerden buraya çıkıyordu yol diye hatırlıyorum. Geçen sefer köyün içinden gittik de. Şu aralardan şuraya çıkarmıştı bize. Onu hatırlıyorum. Döndürme gari sola yahu, seni yap. İşte sahile giden yoldayız şekerim.
Evet, rüzgar bugünün ana sorunu. Evet, yukarısı görünmediği için yavaşlıyoruz ve sağa doğru geliyoruz. Ola ki sollayan olursa diye. Hala görüş yok. Şimdi geldi. Insta aşağıda kuytuda bir yerde ama o bile muhtemelen çılgınca bir rüzgar sesi alıyordur. Şu ortadaki tuhaf yere basmamak için sağdan doğru aldım virajı. Evet, limit gidiyor. Burada da fena değil. Çok çok hızlı gidiyorum. otuza kırka giderken çok çılgınca bir şey olması lazım. Sanki şuradan yukarı gidecektik ya. Sinik kötü ya. Gerçekten kötü, sahile indirdi beni. Yani gitmek istediğim rotadan gidemiyorum. Ke- sürekli bir kestirme bulma çabasında. Belki ayarlarında bir yerinde vardır. Kestirme bulma bana. Bir katamaran çekmişler kıyıya.
Yaz gelmiş, yaz geldiği için epey bir insan gelmiş buralara. Kışın geldiğimizde bu kadar insan yoktu. Seyahatin başında söylediğim sözlerimi geri alıyorum. Dönmüyorum seni kapsa. Mekanlar açılmaya başlamış. Pazar günü bugün para kazanacakları gün kısmet olursa. Burada bir plajımız var. Şöyle araçlarıyla gelmiş insanlar kamp atmışlar bile buraya. Ama bu rüzgarda bu güneşte burada nasıl tutunulur? Onu açıkçası bilmiyorum. Evet, yol bitti. Buradan dönüyoruz.